Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi KARAKİN haritası geldi. Ee, ben de şöyle bir yere atladım. Güzel birkaç kişi geldi. Bu arada One Man Squad giydim arkadaşlar. Neyse, ona bulaşmayacağım tabi buradan. Şu ortalık bir sakinleşsin. Bir yargımızı dağıtalım, ondan sonra konuşacağım zaten arkadaşlar. Aa, yapışkan bomba vardı, alamadım. Bu arada ilk elim, İnşallah güzel oynarım. Kanka sen D B S ile yargı dağıtıyordun sanki. Uy. Bombalar falan. Sen kime sıkıyordun acaba? Aa, burada. Sen kime sıkıyorsun buna? Herkes birbirine sıkıyor. Ses alıyorum. Arkadaşlar ses kasamıyorum. Nedeni de şu. Benim kullandığım Elgato görevini gören bir cihaz var. Ee, o çift kanallı değil. Yani ayak sesini duyuyorum ama sağdan mı soldan mı geldiğini anlayamıyorum. O yüzden ses kasamıyorsun, kulaklık al falan diyenler oluyor. Açıklamak istedim. Şu çatıya atlayabilir miyim? Ee, birisi daha vardı ama.
Şu roketi normalde kullanmam ama sizin için aldım arkadaşlar. Nasıl bir şey görün diye. Roketi kullanmamamın sebebi bir mermisi var. Çok az. Tek kullanışlık. Keşke bir beş mermi falan olsaydı ya. Çok güzel olurdu öyle olsa. Neyse arkadaşlar, şimdi haritamız şöyle bir şey. Burayı temizlediğimize göre konuşabilirim. Haritamız böyle arkadaşlar. Şöyle yoğun ev olan yerlere çok insan atlıyor. O yüzden ben çoğunlukla oralara atlıyorum. Küçük bir harita. altmış dört kişiyle başlıyor maç. Bu arada drop düşüyor, gayet güzel. Aa, vurdular seni. İlk elim olduğu için biraz kolsuzluk yapabilirim. Kusura bakmayın. Seni nereden vurdular acaba? Gördüm. Bayıldın. Arkadaşın var mı acaba senin? Sanırım onun arkadaşı orada değil. O zaman onu bitireceğim. Oo. Gördüm. Adam şurada. Sen nereye gidiyorsun? Bak bak, yatmış bir de oraya. Mermi bitme be. Farklı yerden sıkan oldu. Bence bu harita birazcık Miramar'a benziyor arkadaşlar. Hı, çok güzel, onu bitirdik. Oo, o da iki kişi var. Onu nasıl yemedin sen? Yok, roket atmayacağım. Boşa gitmesin mermimiz. Bunlardan son bir kişi kaldı arkadaşlar. O nerede acaba? Azıcık yer değiştirmem lazım. Şöyle yükseğe çıkacağım. Yükseğe çıkmak avantajlı bir şey. Şöyle giderken de canımızı fullleyelim. Keşke bir tane uzun çekim olsaydı. Kırık mermimiz olurdu. Ama vurduğum adamlar da vardır bence o. Onları lootlamaya gidemem çünkü birisi daha var sanırım. Gitsem mi acaba? Aa, şuradan bir şeyler oluyor şurada. Ben şu vurdum. Aha, adam. Ama bot bu.
Ben şu vurduğum adamları lootlayacağım. Oo güzel. Hop kardeş sen bir aradan çekil. Gördüm. Ana sen ne yapıyorsun burada? Kanka be. Hasan çok ayıp. Adamın adı Hasan'mış. Neyse arkadaşlar, on yedi kişilik hasar vermişiz. Ee, ikinci parttan devam. Evet arkadaşlar, gene Hadike Nemo'ya atlıyorum. Çünkü uçak buradan geçiyordu ve bayağı kişi gelecek sanırım. Adam nasıl çakıldı yere daha demin. Şimdi şu evde birisi var. Seni vurabilir miyim? Birisi daha mı var diyecektim ama yok, tamam. Sadece bu adam varmış burada. Gel öyle. Birisi daha geliyor. Kanka arkamdan sıkmak kolay ya. Önemli olan önündeyken sıkmak. Oy, bu gerçek adam olsa şu an ölüydük. Allah'tan botmuş. Sen burada ne yapıyorsun ya? Güzel. Burayı temizledik. Şurada bir canımı basacağım arkadaşlar. Şu arkada savaş var. Bu arada bence harita çok güzel ya. Ben haritayı sevdim bayağı. Buranın kapıları açık. Sanırım burada bir yerde adam var. Bu arada bizim yeleğimiz yok. Bir seviye. Kaskımız da yok. Gördüm. Onu baydım. Arkadaşlar şu iki x'in hassasiyeti çok kötü. Şunu biraz düşüreceğim. Aynen. Sis atıp rushlayacağım ya.
Ha, sen şimdi naneyi yemedin mi? Uy, orada da adam varmış. Aga be. Arkasından da bot geliyor. Ben cidden buna mı öldüm ya? Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizce KARAKİN haritası nasıl olmuş? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.